Arkadaşlar sizlerle birlikte eve gidiyorum. Herkes bana niye arkadaş? Otoparkta yaşayan birim var. Uygulama. Ben çıkamayayım. Yine üst kata. Birazdan kapatıyorum. Aman. İşte bu kadar. Yapabildik. Açmıyorlar kapıyı, açmıyorlar. Burada da açamayacaklar.
Ne oldu?
Açmadılar. Açmadılar kapıyı.
Ne oldu?
Açmadılar kapıyı.
Kapıyı mı açmadılar?
Evet.
Süt ister misin?
Hayır.
Ya Hilal yeter, git şuradan ya.
Niye yanmışsın diyorlar. Kıpkırmızısın diyorlar. Denize gittim de ondan. Görünüyor mu bilmiyorum. Herkes göstereyim mi mahalle? Hep çocuklar. Bakın iki tane çocuk. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şimdi çıkalım. Bana limon. Sen çıkma kanalıma. Çıplak çıkılmaz.
Çıktım bir kere ama hiç kimse görmedi.
Hayır. Ama benim YouTube kanalımda çıkma.
Üstüme değil mi?
Giyin de çık.
Tamam. Dur.
Sus limon.
Limon! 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 Sus! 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 Bıcık. Bak. Sustu. YouTube kanalında mısın?
Evet. Süt içme.
Süt içeyim. <laughs>
Ama arkadaşlarım yanında içme.
Sütü bırakayım mı?
Bırak da gel.
Tamam.
Ama ağzını sil. Arkadaşlar bu kız deli.
Artık bırakabilirim. <laughs>
Dişleri çürük gördüğünüz gibi.
Hiç kimse görmüyor ki.
Gidip
Hiç kimse görmüyor ki.
giriyor.
Görmüyor.
Şöyle bir
Senin YouTube kanalın var mı?
bu.
Göster.
Ya bu.
Videolar YouTube'a gitmiyor ama.
Gidiyor.
O zaman göster.
Görüşürüz, bye.